Kolay gelsin Mehmet Ağa.
Hoş geldin hocam, buyur.
Hele şükür yüzünün güldüğünü görüyorum.
Allah Asuman kızımdan razı olsun. O gelince hayata yeniden kavuştum. Gene bu ön dalıp dalıp geliyor.
Geldiği günden beri hep böyle. Derdi nedir bilmiyoruz ki. Ben camiye gidiyorum, vakit gelmiş.
Ne hocam, beni beklemiyor musun? Dur hele ben de geleyim.
Günaydın Asuman Hanım. Özür dilerim. Pek damdan düşer gibi oldu ama sizinle tanışmayı ne zamandan beri arzu ediyordum. Önce size kendimi tanıtayım. Doğma büyüme İzmirliyim. Güzel Sanatlar Akademisi'nden önümüzdeki sene mezun olacağım. İsmim Muzaffer. Sakın aklınızdan dalgacının biri diye geçmesin. Ciddi ve efendi bir çocuk sayılırım.
Belli.
Demek benimle görüşmek nezaketini gösteriyorsunuz.
Eğer sözümü iltifat olarak kabul ediyorsanız mesele yok.
Bakınız Asuman Hanım, niyetim katiyen dalga geçmek değil.
Ya nedir kuzum?
Sizinle tanışmak istiyordum.
Sizin genç kızlarla tanışma taktiğiniz bu mudur? Çok beylik bir usul doğrusu.
O zaman bir diyeceğim yok, fakat...
Beni rahatsız ediyorsunuz.
Vallahi bu durumda ben de pek rahat değilim.
Keşke öyle olsaydı.
Bu derece kalpsiz ve zalim olmayınız Asuman Hanım.
Cemal'cim şunlara baksana ayol.
El alemden sana ne hanım?
Aa, ayol elimde değil, ne yapayım, içim gıdıklanıyor.
Senin gıdıklanma mevsimin çoktan geçmiş hanım. Biz artık suyu çekilmiş değirmene döndük.
Herkesin bize baktığının farkında mısınız?
Beni ilgilendiren yalnız sizsiniz. Sizin güzelliğinizi seyrediyorum.
Hercai menekşeleri andıran gözlerinize, altın parıltılı saçlarınıza bakıyorum.
Hani bunları söylemeseydiniz kendimi mahzun hissedecektim. Allah aşkına siz susmak bilmez misiniz? Hem burada üşüdüm, lütfen ayaklarınızı yolumun üstünden çekin de içeriye gireyim.
Ah, böyle temiz hava her zaman bulunmaz.
Rica ederim işi inada bindirmeyin.
Ya gitmenize mani olursam?
Kuzum siz laf anlamaz.
Anlarım, yalnız bir şartım var. Eğer bu şartımı kabul ederseniz derhal yanınızdan gideceğim.
Peki, o şartınız nedir?
Yarın sabah tekrar aynı vapura bineceğim. Yanınıza gelip oturursam sakın bana bir yabancı gibi davranmayınız. Şimdilik hoşça kalınız Asuman Hanım. Günaydın Asuman Hanım.
Günaydın.
<laughs> Teşekkür ederim, bana yer ayırmışsınız.
Kim bilir, belki de öyle. Bugün neşeniz yok galiba Muzaffer Bey.
Bugünlerde fabrikadaki işçiler greve hazırlanıyorlar da pederimle bu işi halle çalışıyoruz.
Ne tesadüf, çalıştığım fabrikada da durum aynı.
Hangi fabrikada çalışıyorsunuz?
Hulusi Hasırcıların emaye fabrikasında sekreterim.
<laughs>
Neden güldünüz?
Hiç, sadece tesadüflerin muzipliğine gülüyorum.
Yoksa sizi güldüren fabrikada çalışmış olmam mı?
Oh, yanılıyorsunuz. Hulusi Asırcılar var ya, o zat benim dedemdir.
Yani?
Evet, sekreter olarak çalıştığınız o fabrika bizim malımızdır.
Demek benimle tanışmanız tesadüfi değilmiş Muzaffer Bey.
Çok rica ederim, sakın aklınıza böyle şeyler gelmesin. Hakikaten sizi fabrikadan değil, vapur seferlerinden tanıyorum.
İnanmıyorum.
İnanınız, hem artık tanışmış olduk. Netice değişir mi?
Bir an şüpheye kapıldım.
Bakınız Asuman Hanım, bundan sonra birbirimize karşı daima açık kalpli olalım. Bugün fabrikayı ziyaret edeceğim, hem konuşur hem çalışırız.
Fabrikada görüşmeyelim Muzaffer Bey.
Dedikodudan mı çekiniyorsunuz?
Evet.
Mesela yarın akşam saat 6'da Karşıyaka vapur iskelesinde. Muvafık mı Asuman Hanım?
Hı hı. Alo?
Alo, sen misin Asuman? Ben Muzaffer, bu gece çıkabilir misin diye soracaktım.
Çok isterdim ama biliyorsun ben gece çıkamam. Fakat yarın öğleden sonra izinliyim.
Peki nerede buluşalım?
Sen nerede istersen canım.
Şehir lokali nasıl?
Tamam oldu, aynı saatte.
<laughs> Hoşça kal.
Güle güle.
Prensesime 2 dakika geç geldiğim için özür dilerim.
Rica ederim, ben de henüz gelmiştim.
Nasıl, beğendin mi burayı? Burası İzmir Körfezi'nin en şairane köşesidir.
Ben ilk defa geliyorum. Hoşuma gitti. Her ailenin, her genç kızın rahatça gelip oturabileceği bir yer.
Bundan sonra sık sık geliriz Asuman. Hem biliyor musun, seni aileme takdim etme zamanı geldi.
Bunu ben de arzuluyorum Muzaffer, fakat...
Ne oldu? Ne oldu Asuman? Neden kederlendin birden?
Hiç, biraz heyecanlandım galiba. Sonra ailem beni beğenecek mi acaba?
Ona ne şüphe Asuman? Ben seni sevdikten sonra muhakkak onlar da seveceklerdir. Sevgimizin dışında hiçbir şeyin önemi yoktur bence.
Sana bütün kalbimle inanıyorum Muzaffer.
Ne emrediyorsunuz efendim?
Komple çay.
Başlayın.
Beni ailene ne zaman takdim edecek?
<laughs> Bu cumartesi gecesi. Hem biliyor musun, o gece benim yaş günüm. Ne oldun sevgilim, yoksa sevinmedin mi?
Bilmem ki, halam gece oluşuna izin verecek mi acaba?
Ama bu izni benim için alacaksın Asuman.
İyi ama elbise, o gece herkesten şık ve güzel olmak isterim. Hah, buldum! Arkadaşım Binnaz terzidir, hemen bana bir gece elbisesi diker. Halamdan da izin aldım mı tamam.
<laughs> Tabii. Asuman'ım benim.
Şşt, garson geliyor.